Merhabalar. Xiaomi'nin Mi Portable Mouse ürünü kutu açılışını yapacağız. Bilgisayara bağlayacağız. Şöyle öncelikle kutuyu size göstereyim. Ee, kutu üstünde çok önemli bir şey yok. Şöyle içini açıyoruz. Çok güzel bir ürün. İki farklı rengi var. Gold ve bu rengi. Biz bu rengini tercih ettik. Böyle açıyoruz. Şimdi sizle beraber açıyoruz. Ürünü aldık internetten, bir siteden. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Biraz yassı, şöyle çok şişkin olmayan bir ürün. Burada bir düğmesi var. Şu an muhtemelen içinde pil yok. Kontrol edelim. Evet, içinde pil yok. Kutusuna bakalım. Herhangi bir pil çıkıyor mu içinden diye. Evet, kutusunda da pil yok. Biz şimdi buna hemen bir pil temin ediyoruz. Evet, şimdi pillerimizi takıyoruz. Burada gösterdiği şekilde. Kontrol edelim. Ters takmış olabiliriz. Pardon. Evet, şurada on off düğmesi var. Bunu açıyoruz. Şimdi şöyle bir özelliği var. Hemen bunu gösterelim. Bu ürünün içinden bir U S B adaptörü çıkıyor. Şöyle çıkarıyoruz. Bilgisayara isterseniz bu U S B adaptörle bağlıyoruz. Şimdi onu gösterelim. Şu şekilde deneyelim. Allah Allah. Biraz, biraz sert giren bir şey. Hemen açıldı. Bunun kapağını da şöyle takalım tekrar. Şöyle çevirdiğimizde hemen oturuyor. Gördüğünüz gibi hemen takıldı. Tepkimesi oldukça iyi. Siyah bir zeminde gayet normal çalışıyor. Hemen şöyle bakalım, kontrol edelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel.
Şimdi bu ürün başka bir özelliği daha var. Bunu da göstereceğim. Ee, bu ürün aynı zamanda hiç U S B adaptörü kullanmadan Bluetooth üzerinden de bilgisayara bağlanıyor. Ben özellikle bu yüzden ürünü tercih ettim. Çünkü bilgisayarda ekstra bir U S B port kullanılmasın istiyorum. Bunun için de önce bu düğmeye uzun basıyoruz. Buradaki lamba gördüğünüz gibi mavi yanıp sönmeye başladığında bilgisayarınızın Bluetooth menüsünden ürünü bulacağız. Bakıyoruz. Bluetooth cihaz ekle diyoruz. Hemen bakıyoruz. Buradan bekliyoruz. Gördüğünüz gibi Mi Mouse geldi. Şu şekilde buraya tıklıyoruz ve bağlandı. Şimdi deniyoruz tekrar. Benim de en çok istediğim özelliği buydu. Bu cihaz ayarlanıyor diyor. Hatta ayarlandı bile. Evet, şu an hiçbir adaptör olmadan bilgisayarımıza bağladık. Şimdi merak ettiğim başka bir konuyu da beraber gerçekleştirelim. Bilgisayar yeniden açıldığında herhangi bir işlem yapmamız gerekiyor mu? Buna bakalım. Bilgisayarı yeniden başlat diyoruz. Şimdi otomatik bağlanıp bağlanmayacağını tekrar göreceğiz. Bekleyelim. Güzel bir ürün. Hafif bir ürün. Bilgisayarınızın yanında rahat rahat taşıyabileceğiniz bir ürün. Bu arada bilgisayarda açılıyor hemen. Evet. Alüminyum bir ürün bu arada. Plastik değil. Üst tarafı alüminyum. Şurası plastik ama şu parça alüminyum bir parça. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayarı kapattık. Açtık. Hala bağlı. Şimdi mouse kapatıp açalım bakalım otomatik bağlanacak mı? Yani her seferinde bir Bluetooth eşleşmesi gerekiyor mu gerekmiyor mu? Onu test ediyoruz şu anda. Tekrar açıyorum. Deniyorum. Evet, gayet başarılı, gayet iyi bir şekilde çalışıyor. Ürün bu arkadaşlar. Aşağı yukarı yüz elli lira bandında bir ürün. Değişik sitelerde değişik fiyatlarda yer alıyor. iki yüz liraya olan yer de var. Xiaomi garantili, Xiaomi Türkiye garantili bir ürün. Şöyle bir kullanım kılavuzu da var. Nasıl olduğunu anlatıyor. İşte pilini nasıl yerleştirirsiniz, ne yaparsınız. Basit bir ürün. O yüzden bunların çok üstünde durmuyorum. Pilini tak çalıştır modeli bir ürün. Xiaomi'nin ürünleri genelde güzel, şık ürünler oluyor. Ben de o yüzden tercih ediyorum. Fiyat performans ürünleri. Ee, dolayısıyla güle güle kullanın. Eğer düşünüyor olursanız şimdilik ilk açılışıyla tavsiye edebileceğim bir ürün. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.